Ama bilin ki, ne derseniz deyin. Herkes de bunu biliyor. Orada kapalı pazar yerinin açılması mümkün değil. Daha doğrusu şöyle doğru bir şekilde cümle kurmak gerekirse, turizm amacı dışında herhangi bir yapının, faaliyetin orada olması mümkün değil. Sanıyorum anlatabildim.
Yani bütün Mudanya'nın rezillik çekmesi pahasına siz yeni bir pazar yeri oluşturmuyorsunuz Sayın Başkan. Devam etmekte olan bir pazar yerini 6 ay 1 yıl daha devam ettiriyorsunuz. Burada yani bu işin mantığı bu bence. Siz oraya açılmaz denilmesine rağmen bir pazar yeri açmıyorsunuz ki. Zaten 2008 yılında sizin inisiyatifiniz dışında açılmış bir alınmış bir karar var. Bunun yürümesi konusunda varsa bir sıkıntı vardır. Yeni bir pazar yeri oluşturmuyor. Bakın çok ciddi sıkıntılar var Sayın Başkanım.
Bülent Bey, Bülent Bey lütfen bak.
Peki.
Yani mikrofon elinizde diye sürekli benim her cümlemden sonra konuşmak zorunda değilsiniz. Öncelikle ben söz vermeliyim. Ben size söz verdim ve sayfalarca yazıyı okudunuz ve dinledik sabırla. Lütfen. Lütfen. Bakın saygılı olalım. Birbirimize o saygıyı gösterirsek sevgimizi besleriz, büyütürüz. Ben bir şey söylemeye çalışıyorum. Siz anlamamakta ısrar ediyorsunuz.
Anlatamıyorsunuz demek başkanım.
Demek ki belki sizdedir kabahat. Bir de siz kendinize bakın.
Ben sorguluyorum zaten.
Lütfen herkes anladığına göre, siz anlamadığınıza göre bunda bir sıkıntı var demektir.
Anlayanlar el kaldırsın.
Evet. Anlayanlar bütün Mudanya. Ve kapalı pazar yeriyle ilgili çalışmalar başlatılmış. Önümüzdeki günlerde gündeme gelecek, sizlerle paylaşacağız. Ve gerçekten bir kente yakışır, Mudanya'mıza yakışır, çağdaş bir kapalı pazar yeri hizmet verecek. Lütfen.
Kaç sene sonra? Hayır, cevap verin başkanım. Soru sor. Kaç sene sonra?
Lütfen. En kısa zamanda.
En kısa zaman kavramı nedir sizin için?
Ya oldu mu? Ya ayıp ya.
Sizinki ayıp ama canım, bana belediye meclis üyesi olarak ben 27 bin kişiyi temsil ediyorum burada. Beni kale alıp benim soruma cevap vermemeniz sizin için ayıp.
Ben de cevap veremiyorum. Bakkaldan pirinç almıyorsun. Bunun bir süresi var. Planlama süresi var.
Nedir ama nedir? Bilmiyoruz süresini.
Tamam, sonra açıklamasını yaparız.
Peki.
Ya tartışmayı uzatmamak adına söylüyorum.
Tamam başkanım.
Lütfen. Evet. Benim amacım sadece bana oy verenlere değil, oy vermeyenlere de hizmet etmek ki bunu bugüne kadar başarıyla sürdürdüm. Oylarım ona göre 31 Mart'ta arttı. İnşallah 2024'te de bir o kadar da artarak bunu herkes görecek. Amacım bu.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ya boş ver, beni tanımasan da olur. Ya, o bilirler zaten, beni tanırlar. Hiç merak etme görünce.
Pazarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Pazarla ilgili söylüyorum. Bak şuradan trafikten çıkıp şuraya gelemedik. Heh. Trafikten çıkıp şuraya gelemedik. Canımız çıktı, kanter içinde kaldık. Yani sen halk adamıysan, halkı düşünüyorsan halk gibi davranacaksın.
Neler söyleyeceğim? Böyle bir pazar olmaz. Bunun yazı var, kışı var.
Millet çıkamıyor. Bak yaşlımız var. Alışverişe çıkamıyoruz. Pazarcılar memnun değil. Yarın kar yağdı mı, yağmur yağdı mı bütün dağdan inen çamur buraya inecek. İnsanlar pazara mı çıksın? Pazarcılar
10 lira mı?
malını mı kurtarsın? Ne yapsın belli değil yani.
Ya burada pazar mı olur kardeşim ya? Burada pazar mı olur ya? Ya yer mi yok orada, ne güzel yer var. Gel lan burada dağın tepesi. Benim ayaklarım görmüyor ya. Daha tepeye uçsa deniz seyredelim maç olmasa. Ne bu ya? Böyle belediye mi olur böyle ya? Yazıklar olsun bunlara ya.